Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL OMG açıyoruz. Bakın bugün aldık. Ha, daha doğrusu adı bilmiyorum. Arkası böyle. Burası böyle. Arkadaşlar bundan bir de hem büyük OMG çıkıp bir de bunun kardeşi çıkıyormuş. Onu görmemiştim. Şimdi ilk önce buradaki jelatini sökmem gerekiyor. Buradan sökeceğim. Tamam. Buradan. Sonra şuradaki bantı sökelim. Şurada bant yapmışlar, ne yaptılarsa artık. Çok merak ediyorum. Tamam, çık söktüm. Çıktı. Bakın. Sonra bakın böyle böyle. Burayı açmayacağım. Burası en son size herkese sürpriz olsun. Şimdi buradan çekiyorum. Bebeğe bakın da böyle çıktı. Adı neymiş? Ice Girl. Ice Girl. And bir Laura. Bakın okuyun. Ice Girl. Oo, arkadaşlar çok merak ediyorum. İlk önce tabii ki de bunu çıkartacağım. Bu nasıl çıkacak? Bunu ilk önce bunu sonra açacağım. Bu böyle dönüyormuş. Bakın. Dönüyormuş bu böyle. Çok saçma bir şey. Şunu bir şöyle yapalım. Bunun yukarıda bandı varmış arkadaşlar. Şu köşede. Onu açayım hemen. Aa, gidiyordu. Gitme lütfen. Gitme bir yere, gidersen ölürüm bir. Açayım açayım, açtım burayı. Sonra şurayı mı açıyorum. Altta da bir bant varmış tabii ki. Onu da açıyorum. Olmazsa olmuyor zaten. Bantsız olmaz. Abo! Şimdi ilk önce buradaki bebeği çıkartacağım. Ay arkadaşlar siz görmeyin. Siz görmeyin. Ay, şimdi ilk önce şunu çıkaracağım. Bu bebişi çıkarmak istiyorum. İlk önce küçük tabii ki de. Küçük. Küçük. En son büyük ve eşyaları.
Biberonu şöyle. Bakın. Latte gibi. Ben bilmiyorum neymiş. Çok da merak ediyorum. Abo kafası çıktı kızın. Kafasının zaten çıkması gerekiyormuş. Çıktı bu. Arkadaşlar şimdi bunun bir sürü şeyleri varmış. Bebeğimiz şöyle bir bebiş. Bunu bilmeyen yoktur tabii ki diyor umuyorum. İnşallah yoktur. Kafasını takalım bebişimizin. Bebiş sok kafanı. Arkadaşlar bebişimiz çok tatlı. Eline de biberoşunu verelim. Baksanıza. Arkadaşlar bebişimiz şöyle. Dön bakalım, dön bakalım. Arkada iki tane şey var, kuyruğu. Bakın. Şimdi bu bebeğimiz şurada bir otursun. Arkadaşlar yer yok masada. Koyamıyorum. Şurada burada kal. Şu köşeye koyuyorum arkadaşlar. Burada kalsın. Orada kalmaz. Arkadaşlar ben şunu bir şuraya koyayım. Bu burada. Tamam. Telefonu altında. Şimdi dım dım. Böyle bir şey çıktı. Bakın burada burası böyleymiş. Şimdi kıyafetlerin tabii ki de ilk önce. Ah, kopmadı değil mi? Bu buna bağlıymış. Korktum koptu diye. Çok korktum. Ah, kopmadı değil mi? Yok bir şey. Kıyafetlerin poşetlerini şöyle göstereyim. Tabii ki de Ice. Bakın böyle. Bakın böyle kıyafetleri var. Lina susar mısın? Sesin gidiyor. Lina gider misin? Lina bakın böyle bir kap çıktı. Bakın böyle bir kap. Kapıyı iyice kapatır mısın? Bakın böyle bir kap. Şimdi kapıyı kapatayım. Kapatayım şu kapıyı. Bir saniye. Şuraya geçiyorum. Ay geçemedim.
Bir de ayakkabısı varmış burada. Bakın böyle bir ayakkabı kutusu bu. İlk önce ayakkabıyı açacağım. Bebek en sana sürpriz. Bakalım. Ayakkabıları çok güzel. Bakar mısınız papuçlarına? Bakın. Keşke benim ayakkabım olsaydı. Papuç, güzel papuç. Bakın şöyle. Ayakkabılarımız. 6 beden giyiyormuş. 6 bakın. Size beden demek. Bilmeyenler varsa. Şimdi koydum çünkü durmuyorlar. Böyle bak bu tarafa koyuyorum. Ay elim. Bakın. Şimdi şunu açalım. Bu neymiş? Bu ne? Çok merak ediyorum. Bu ne acaba? Monta benziyor. Mont mu? Ben şok içerisindeyim. Ben şok içerisindeyim. Ay arkadaşlar bu ne? Bu tatlılık nedir ya? Bakar mısınız? Şöyle pufuduk bir tüy döktü hep. Pufuduk bir şapka çıktı. Ve çok tatlı, aşırı bayıldım. Çok güzel, çok tatlısın, çok tatlı. Bayıldım sana, ben bayıldım. Bakın şöyle uçlarında pomponik var. Pompon var, pompon. Üf, her tarafa tüy döktün ya. Şöyle bir gözlük var. Bakın size bakın her tarafa, etrafı. Oy arkadaşlar ne garibim. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın. Şimdi şu pomponik, momonik, başka çok tatlı. Ama çok tüy döktün ya. Üf. Mont sandım ben bunu. Ama değilmiş. Burada heart. Muhteşem bir bebek bu. Bayıldım. Bakın şöyle bir şapkası var. Tüy dökücü bir şapkası ama çok güzel. Şimdi şunu kapatayım. Ay, şimdi içine koyacağım.
Bu böyle. Kutunun içinden biraz bozulmuş ama olsun. Arkadaşlar bir de içinden şöyle bir boynuna takmak için kolye gibi bir şey çıktı herhalde. Evet, kolye çıktı. Şimdi eşyalarımız bitti derken bitmedi. Şimdi kıyafetlerini açacağım. Yer yok masada, o yüzden koyamıyorum. Kıyafetlerimiz gelsin. Poşetleri böyle. Snow. Bakalım bakalım. Düğmeye takalım. Açacağım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Bakın böyle bir pantolon çıktı. Çok tatlı bir pantolon. Bekle. Elina gider misin? Zaten çok tüy oldu burası. Bakın işte mont. Çok tatlı. Arkadaşlar bakın şöyle bir mont. Elleri şöyle. Bir de burada montun önünü kapatmak için bir şey daha var, lastik. Bakın şöyle. Bunlar. Mont da çok güzelmiş. Montumuzu da buraya koyalım. Şimdi sıra bebeğe geldi tabii ki de. Dur, şuraları bir boşaltalım. Bebeğe yer verin. Bebeğe, bebeğe. Lütfen bebeğe yer verir misiniz? Arkadaşlar burada bu eşyaları öne alıyorum çünkü bebek geliyor. Şurada bir tane ok varmış. Bunu çıkarmam lazım. Ok çıkar mısın? Tamam. Bunu çıkardım. Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Dım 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 ta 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 ta. Oy arkadaşlar bebek içlik de giymiş. Ay yok daha neler. Saçları yumuşacık ve içliği var arkadaşlar. Lina çek elini. İçliği var ve çok tatlı saçları da var. Lina susar mısın? Sesin gidiyor. Bakın. Ama çok tatlısın sen. Çok tatlısın bakın. Şimdi şu kutumuzu kaldıralım. Kutuyla artık işimiz kalmadı ama atmayacağım.
Şimdi şurada kataloğa bir bakalım. Katalogda hiçbir şey yazmıyor dermişim. Yazmıyor. Bakın. Ay bir tane bebek varmış. Çok tatlı. Ama çok gösteremem. Çok görünmüyor çünkü. Görünmüyor. Görünmüyor, görünmüyor, görünmüyor da Ay arkadaşlar ben bebeğe bayıldım. Şaka maka ben bebeğe bayıldım ya. Kız içlik giymiş. Bu kadar mı olur? Kız içlik giymiş. Bak ayağı havada tutuyor. Sana ben bayıldım kızım. Çorapları da var. Ay kışlık bebeksin. Arkadaşlar dudağında parlaklık var. Bakın görünüyor mu? Göremiyorum. Görünüyordur umarım. Ay saçları da mükemmelsin sen. Ay. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere saçları gözükmüyor. Aa gözüküyormuş. Ben görmedim. Ben arkadakileri dağ sandım herhalde. Göremedim. Şimdi bebeğimizi nazikçe çıkartacağım. Nazikçe. Zorlamadan bebeğimizi çıkarmak istiyorum bebeğimizi. Çok bebeğimizi dedim. Ama bir şey olmaz canım bebeğimizi çıkartacağım bebeğimizi. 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 Bebeğim canım bebeğim. Bebeğim de bebeğim. Bebeğim bebeğim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Arkadaşım senin ben saç kafanı nasıl kurtaracağım? Çok yumuşak saçları var. Aşırı bayıldım. Aşırı aşırı. Aşırı bayıldım. Aşırı. Aşırı bayıldım. Aşırı aşırı. Bebeğim, canım bebeğim. Gel seni kurtarmak üzereyim. Seni kurtaracağım. Kurtaracağım seni. Kurtaracağım bu kartonun içinden. Kurtul bebeğim, özgürlüğe kavuştu. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutluyum. Ay. Hiçbir hayatımda böyle bir bebeğim olmamıştı. Ama var şu anda, bakar mısınız? İçlik var, dışlık var. Daha ne olsun, daha neler olsun. Daha neler olsun, daha neler olsun. Şarkı açtılar.
2019'da üretilmiş tatlı bebiş. Bebiş koş. Çoraplar moraplar çıkıyordur. Umarım. İnşallah çıkıyormuş. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bir siz de bakın istiyorum şöyle. Şimdi ben onun standını kuracağım. Bir parçası. Nasıl bu ya? Buna çok az parça. Ha, buradaymış parça. Oh, korktum ya. Çok azıcık parça. Ha. Ha. Bir de şeyci varmış bunun. Bakın canım bebeğim. Canım bebeğimin canım tahtı. Taht değil bu. Daha doğrusu. Aa, gitmiyor. Aa, altı gitti. Bunu böyle taktım. Arkadaşlar bir de oturmak için şey var bakın. Böyle bebeğiniz burada oturabiliyor. Bakar mısınız? Bir de bunu da takıp bebeğiniz ayakta da durabiliyor. Bakın ayakta durabiliyor böyle. Şimdi ben bebeğimin üstünü giydireceğim. Çok tatlı bebeğimin, canım bebeğimin, canım kıyafetlerini giydireceğim. İlk önce tabii ki de montumuzu giyeceğiz. Ama nasıl giyeceğiz? Ay pomponlara bak. Ay öleceğim ben. Öleceğim, öleceğim. Çok tatlılar. Çok güzeller. Sok kolunu. Arkadaşlar bu arada bu bebek eklemli kolları. Kolları bir de ayakları değilmiş. Bir de şeyi. Burası işte bacakları. Bir de şurası işte. Bakın. Hadi sok kolunu ya. Arkadaşlar bir de bunun kolu eklemli olduğu için birazcık zor kol takılıyor. O yüzden bütün OMG'lerin kolları böyle. Arkadaşlar giydiremiyorum. No no no. İlk arkadaşlar ben bunun altını giydireceğim ilk. Çünkü anneme götüreceğim. Onu da giydirip getireceğim. Ben giydiremedim.
Ya çok tatlı. Ya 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 ya. Çok tatlı. Ya. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Soksana bebeğim, canım bebeğim. Canım canımın canı. Bebeğim, bebeğim. Hadi ya, hadi sokabilirsin sen bunu. Soktum. Muhteşem. Muhteşem ötesi, muhteşem, muhteşem. Muhteşem ötesi abla, muhteşem, muhteşem. Muhteşem, muhteşem. Bakın pantolon böyle oldu. Şimdi ayakkabılarını giydireceğim. Ayakkabıları topuklu. Bakın topuklu. Şimdi botu daha doğrusu, ayakkabı demek yanlış olur. Botunu giy bebeğim. Bebek. Giydi mi botunu? Giyemiyorsun botunu. Niye giyemiyorsun? Şunu bir çekelim. Giyebilirsin bebeğim. Giyeceksin bunu bebeğim. Geçti mi bu şey? Geçmiş. Diğer botumuzu. Topuklu botumuzu giyeceksin bebeğim. Soktu. Bu da soktu. Bu birazcık kolay oldu nedense. Olabilir. Kolay da olabilir. Zor da olabilir. Hiç fark etmez. Fark etmiyor. Zor oluyor. Bunu giydireyim. Arkadaşlar mükemmel oldu bu bebiş. Arkadaşlar ben bunun şeyini giydiremedim. Montunu. Şimdi onu hemen gidip anneme giydirteceğim. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bunun şeyi çıkmadı. Ha, kolyesi vardı. Kolyesini de takayım, pardon. Kolyesi de çok tatlı oldu, baksanıza ya. Bakar mısınız şunun şirinliğine? Oturuyordu bu. Bakın hemen göstereyim oturmasını.
Bakın böyle. Bakın ama bu öne gidiyor. Bebeğim düştü. Niye? Bebeğim düştü benim. Aa. Nasıl standmış beyefendi? Kaldır kaldır. Biraz uzun oldu boyu. Şöyle yapayım. Hala uzun. Arkadaşlar bakın böyle oturuyor baba. Bakayım tatlı. Onun küpesi çıkmadı. Küpesiz bu. Olabilir. Bakın böyle oturuyor. Şimdi ben bunun ceketini anneme giydireceğim. Annem saçlarını gördüğünde şok olacak. Sanırım şok olabilir. Şok olacak.
Bakalım ne bebeğim? Hangisi bedeni?
Gel buraya. Lina buraya gel. Bu Lina. Gel buraya. Ya gelir misin buraya?
Hı. Ya yerine de bakayım ya.
Bak göstereceğim sana, bak burada bak. Bak.
Aa, güzel bir şey daha. Bir saniye, bir tane gözlüğünü de tak.
Tamam takacağım. Arkadaşlar geldim. Annem giydiremedi. Zor oluyor. Şimdi şapkasını giydireceğim bebeğimin. Arkadaşlar ben giydirebileceğim mi bunu? Ya lütfen giydireyim ya. Ama ben onun gibi giydiremiyorum işte. Bebeğimin saçı büyük, kafası. Olmuyor. Saçları kocaman, giydiremedim.
Arkadaşlar saçları kocaman bunun. Giyilmiyor. Maalesef giydiremedim. Arkadaşlar ben bunu... Lina yapma. Ben bunu ve şapkasını ve şeyini giydiremedim, montunu. Ama arkadaşlar giyildiğinde de böyle gözükecek. Bakın şöyle aynı bu şekilde gözükecek. Hayır, bunu yapmayacağım. Lina bir çeker misin oradan? Çekilir misin? Arkadaşlar ben bunu giydiremedim ama gözlüğünü umarım takabilirim bu kafa saçlarından dolayı. Oo arkadaşlar gözlük çok yakıştı. Baksanıza. Baksanıza çok tatlı bir bebişim oldu. Arkadaşlar videomuza veda etmek zorundayız. Süremiz 25 dakikadır bununla uğraşıyormuşuz. 25 dakikadır bunu açmaya çalışıyormuşuz. Arkadaşlar bebeğim size veda ediyor. Bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup zil tuşunu aktif edip videolarımı beğenip yorum yapıp kanalımı paylaşabilir misiniz? Paylaşın. Bay bay. Dur şunu da göstereyim en sonunda. Bunu da göstereyim.
Bebeğim bile be.
Bakayım. Bay bay arkadaşlar. Lina bir çekil.
Bye bye.
Bay bay.
Bebeğim.